Amin. Bir tane hidayet mesajı okuyacağım. Hem kapatacağım. Hocam, sülalemizde sol el genetik. Bebekken annem çok uğraşmış. Sol elimi kullanmıyormuşum. Yemeği 19 yıldır sol elim ile yiyorum. Bakın kardeşler, sol el ile yemek yeme problemi Müslümanların arasında yaygınlaşmış vaziyette. Böyle gelmiş böyle gider diyorlar ve hiçbir gayret göstermiyorlar. İstersen yapamayacağın şey yok. Ben yarım saat uğraştım. Sol elle dedim acaba yazı yazabilecek miyim? Yazamadım. Bozdum, çirkin yazdım. Şöyle böyle 15 dakika, 20 dakika, yarım saatte yazmaya başladım. Yarım saat ya. Yarım saat uğraşsam sol elle yerim. Bir saat uğraşsam yerim. Bu böyledir. Çalışma yaparsan, gayret gösterirsen sırf Muhammed Aleyhisselam'ın en kuvvetli sünneti olduğu için ve sol elle yemek mekruh olduğu için gayret gösterirsen Allah senin işini kolaylar. Bak kardeşim örnek, çok basit bir örnek. 19 yıl diyor. Yemeği 19 yıldır sol elim ile yiyordum. Videonuzdan sonra şükürler olsun artık sağ elim ile yiyebiliyorum. Bu ne oldu yani, videoyu seyretti. Bir ışık geldi, bir parlama, <laughs> bir aydınlanma oldu. Videoyu bir izledi. Aa sağ elim nurlandı. Tamam artık sağ elimle yiyebiliyorum. Böyle bir şey yok. Videoyu seyretmiş, etkilenmiş. Biraz çalışayım ya demiş. Madem Muhammed Aleyhisselam'ın bu konuda bir bedduası var. Yiyemez ol demiş sahabeye. Sahabe de sağ elini kullanamamış. Ben de korktum. Bu kerahate girmek istemiyorum. Tövbe ediyorum. Bundan sonra sol elimle yemek istiyorum. Allahü Teala'dan yardım istemiş. Birkaç gayretle hemen artık sağ elimle yemeye başladım diyor. Ufak bir gayret. Önce ilim, ilim ışık verir, nur verir, aydınlanırsın. Hemen peşinden ufak bir hareket, gayret olduğu zaman da Allah yolunu açar. O işini kolaylar, sen merak etme. Hayatım bunun örnekleriyle dolu benim. O işini kolaylar. Artık sağ elimle yemek yiyebiliyorum. Bir de ALLAH'ın izni, sizin vesilenizle namaza başladım hocam. Elhamdülillah. Bir, sağ elden kurtardı. Artık yemeği şeytana götürmüyor. Devamlı ruha ve bedenine yiyor. İkincisi, yediği gıdada nur olduğu için, sağ elle yediği için nur adamı zorlar. Işık adamı görmeye zorlar. Karanlıkta bir şey göremezsin ama ışık geldiği zaman o seni zorlar. Görmek zorunda kalırsın. Gözlerini açmak zorunda kalırsın. Mesela karanlık bir perde koyuyorsun ya geceleyin. Sabah erken kalkmayayım diye karanlık, kalın bir perde koyuyorsun. Hatun da sabahleyin seni kahvaltıya kaldırmak için perdeyi ne yapıyor? O kalın perdeyi bir açıyor şöyle. Hızlı bir şekilde açıyor. Gözlerine bir anda güneş ışığı vuruyor. Ya yapma şunu ya falan diyorsun. Ama bir kere güneş gözlerine vurduğu anda artık görmek zorundasın. Bakmak zorundasın. Uykun kaçtı. Işık seni bakmaya ve görmeye zorlar, seni uyandırır.
Bütün uyuyanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Bir tek uyanık. Muhammed Aleyhisselam uyanık. Allah onu uyandırdı ve bütün uyuyan ümmetini uyandırdı. Hepsini putlardan kurtardı. Kıyamete kadar da kurtarmaya devam ediyor. Allah onun yolundan bizi bir karış ayırmasın. Allah'ın selamı Efendimin üstüne olsun. Amin. Işık geldiği anda tazikle, nurun tazikiyle bu kardeşim namaza başlamış. Allah razı olsun hocam. Kardeşim Allah senden de razı olsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a komşu olasınız. Elhamdülillah. Rabbim bize nasip etsin. Hepimize nasip etsin. Amin. YouTube'da boş boş gezerken rastlamıştım. Hocam şu olaya bak ya diyor. Boş boş geziyordum YouTube'da. Bir baktım diyor şekline şemaline. Bir tık, zaten bizi bir kere tıklarsan bir daha bırakamazsın. Bağımlılık yaparız kardeşler. Allah'ıma şükürler olsun. Bu kardeşimizin de sol elle yemek yemesinden kurtardık. Elhamdülillah sağ elle yemek yemesine ve namaza başlamasına vesile olduk. Böyle binlerce insana vesile olduk. Daha çok insana vesile olacağız. Rabbime hamdolsun. Bir televizyon kanalından kardeşlerimiz geldiler. Bu akşam tanıştım. Berat TV ve Berat Radyo'da, Berat FM'de bundan sonra vaazlarımız haftada bir kere yayınlanacak. Birer saatlik vaazlarımızı vermeye başlayacaklar. İnşallah. Çarşamba akşamları ya da perşembe akşamları bizim vaazları verecekler. Uydudan falan da artık bundan sonra hocanızı seyredebilirsiniz. Kardeşlerden tek bir ricam oldu. Reklam falan almayacaksınız. Benim sohbetimin içine reklam koymayacaksınız kardeşim dedim. Söz verdiler. Hem radyoda hem TV'de bundan sonra çarşamba akşamları da. Salı akşamları zaten Şampiyonlar Ligi gecesiydi. Beni seyrediyordunuz. Çarşamba akşamları da beni televizyondan, uydudan seyredeceksiniz bundan sonra ya da radyodan dinleyeceksiniz. Yayınlanmış olan 400 tane sohbetimi birden itibaren yayınlamaya başlayacaklar inşallah. Oradan da birçok insana vesile olacağız. Fayda sağlayacağız Allah'ın izniyle. Allah hepinizden razı olsun. Buraya kadar geldiniz. Bir ya da iki hafta.